Bu, bu, butik?
Aret abi! Aret abi!
Butik ne oldu?
Ne dedim abi ben sana?
Ne dedin?
Ha, ne dedim abi ben sana?
Ne oldu ya?
Ya parayı vermezsek kaçacak demedim mi gemi? Gemi kaçtı ya.
Ne diyorsun sen ya?
Ya ne diyorsun sen ya? İşte o kadar parayı verelim dedim. E parayı besteciye vermeyince besteci de şarkıyı başka birisine satmış.
Ne diyorsun butik, yapma gözünü seveyim. Hani tanıdıktı besteci?
Abi lütfen, lütfen hiç bana suç atma.
Ne oldu ya?
Hiç bana suç atma. Ben sana söylediğimde sen demedin mi? Ortalığı kızıştırmak için yapıyorlar bunları. Büyük ihtimalle parayı şey yapacaklar. Aa gitti işte. Gitti abi.
Ne, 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 ne yapacağız peki?
Şarkıyı başkası okuyor.
Bütün yatırımımız boşa mı gitti şimdi?
Abi kusura bakma. Hit parçamızdı abi o bizim. Gitti.
Ee nasıl yani şimdi müzik işi bitti mi ya?
Mahmutcuğum, kardeşim, deşme kardeşim o konuyu.
Heh.
Rica ediyorum deşme kardeşim. Ben Aret abiye söyledim. Acele edelim dedim. Bir an önce bu şarkıyı alalım dedim. Ama ne oldu? Bak başkası aldı. Gitti, gitti.
E kardeşim siz de bir tane daha alsaydınız ya. Dünyada bir tane bir şarkı var. Başka bir şarkıyı alsaydınız.
Aa, hakikaten ha.
Ha?
Bak çok doğru söylüyorsun ha Mahmut.
Tamam.
Ya vallahi biz bunu niye daha önce hiç düşünemedik ya?
Niye?
Niye?
Çünkü ben esnafım.
Değil mi?
Ya.
Allah! Ya Mahmut ne diyorsun? Pazardan gidip meyve mi alıyorsun ya? Bu öyle bir şey değil. Bana her şeyi de bir tane daha alsaydınız deme ya.
Niye?
Ne demek niye ya?
Niye?
Kardeşim ya bu hit şarkı dediğimiz şey öyle ağaçta falan yetişmiyor ya.
Ha.
Sen bir hit parçanın bulunmasının kolay olduğunu mu sanıyorsun?
Ne şarkı?
Hit, hit.
Hit ne ya?
Hit. Ha, hit ne? Hit mesela, mesela. Sen burada ne diyorsun? Ee, hani var ya tekerlemen. Ee, yiyen şişman, yemeyen pişman.
Yemeyen pişman, bu sosisli dillere destan. Aa. E?
Bak, bak ne kadar güzel. Mesela buna uygun başka bir tekerlemen var mı?
Yok.
Heh, işte hit de böyle tutan bir şey. Anladın mı?
Ha.
Ya.
Ha. O zaman e, kardeşim bir şey söyleyeceğim. Şimdi <laughs> ya, butikçim. Şimdi bir besteci sadece bir tane bir şarkı besteliyor.
Ya tabii ki bir tane bestelemiyor da kardeşim. Hit parça dediğin şeyi yapması için de ya bu sanat, sanat. Anladın mı Mahmutcuğum? Sanat bu. Yani insanın bir hit parça yapabilmesi için ilhama ihtiyacı var. İlham gelmesi lazım. Öyle hemen olmuyor yani.
Ya butikçim çağırın gelsin ya. <laughs>
<laughs> Ya ne kadar komik ya. Ay, ay inanılmaz ya. Ne güldürdün ya insanı var ya. Mahmut, Mahmut sen böyle şeyleri gözünü seveyim kafanı yorma ya. Ayran, ayran getir abicim bana biraz. Ayran getir.
Getireyim, getireyim, getireyim. Butik. Butik. Butik.
Efendim Mahmut.
Kaç para batırdınız?
Mahmut, bana her şeyi de kaç para batırdınız deme abi.
Ha, tamam tamam peki. Aret abi kaç para batırdı?
Aret abi mi kaç para batırdı? Bütün parayı ben batırdım ben. Mahmutcuğum anladın mı? Aret abi kaç para batırdı ne ya? Bu parça patlayacaktı, hit olacaktı. Türkiye'yi kasıp kavuracaktı. Ben de yapımcısı olarak ne kadar kazanacaktım sence?
Ne kadar?
Böyle şeylere kafanı fazla yorma Mahmut hadi. Ayranımı getir kardeşim sen. Sen benim ayranımı getir.
Batmış.